Sıradaki görüntülerde İzmir'den gelecek. İzmir'de metro istasyonundan çıkmak için yürüyen merdivenleri kullanan yolcular tam anlamıyla ölümden döndüler. Yukarı tırmanması gereken merdiven arızalandı ve geri kaydı. Üzerindeki yolculardan beşi de yaralandı.
Metro gelmez ha. Sen ne metrosu birader, baksana şuna.
Yürüyen merdiven arızalanıp ters yöne hareket edince üzerindekiler ölümden döndü. Bu yürek sızlatan görüntüler Konak'taki üç yol metro istasyonunda kaydedildi. Yerde acılar içinde kıvranan İzmirliler arızalı yürüyen merdivenin kurbanı olmuştu. Yolcular istasyondan çıkmak için yürüyen merdivene binmişti. Ama o merdiven arızalanıp bir anda geri kaymaya başlayınca üzerindeki yolcular dört bir yana savruldu. İçlerinden bazıları ayakları merdivene sıkıştığı için yaralandı. Yara almayanlar bile yaşadıkları şoku uzun süre atlatamadı. İlk önce diğer yolcuların yardımına koştuğu yaralılar kısa sürede olay yerine gelen ambulanslarla hastaneye kaldırıldı. Belediyeden yapılan açıklamada beş kişinin yaralandığı olayla ilgili soruşturma başlatıldı. İhmali ya da sorumluluğu tespit edilenler hakkında işlem başlatılacağı belirtildi.